Üniversiteyi kazanan genç kız bunları yaşayacağını düşünmemişti. Hikayeye geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi dinlemeler. Ben Belgin. Üniversite sınavını kazandığımı öğrendiğimde yerimde duramıyordum. Kalbim öyle hızlı atıyordu ki sanki hayatımda ilk kez nefes alıyordum. Yıllardır hayalini kurduğum şehir, İstanbul ve çocukluktan beri sevdiğim o bölüm, psikoloji. Bu benim için sadece bir eğitim değil, özgürlüğün, kendi hayatımı kurmanın ilk adımıydı. Babam yıllar önce vefat etmişti. Annemle küçük bir kasabada yaşıyorduk. Maddi durumumuz hiçbir zaman iyi olmadı. Ama annem her zaman çalıştı, didindi. Bana bir gelecek kurabilmem için her şeyini verdi. Kızım okusun, kendi ayaklarının üstünde dursun derdi hep. Ben de onun bu inancına hiç ihanet etmedim. Kazandığım şehirde yurtta kalmak istemiştim ama annem, zaten amcan orada. Bekar ama evi büyük, senin bir odan olur. Hem de yurda o kadar para vermemiş oluruz dedi. Amcamı çocukken birkaç kez görmüştüm ama yıllardır görüşmemiştik. Ne annem ne de başkaları hakkında kötü bir şey söylemişti. Aileden biri sonuçta, dedim. Güvendim. Otobüse binerken içimde bir sevinç, bir de burukluk vardı. Yaşadığımız evi, odamı, annemi geride bırakıyordum. Ama büyük bir heyecan da vardı. Hayatım şimdi başlıyor, dedim kendi kendime, camdan dışarı bakarken. İstanbul'a vardığımda beni amcam karşıladı. Gülümseyerek sarıldı. Kocaman kız olmuşsun, dedi. Eve götürdü. Odama yerleştim. Odada bir masa, bir yatak, bir dolap vardı. Sade ama yeterliydi. Rahatına bak, burası artık senin evin, dediğinde içim biraz daha rahattı. İlk günlerde her şey olağandı. Kahvaltımı yapar, okula giderdim. Derslere odaklanıyor, arkadaş edinmeye çalışıyordum. Ama akşam eve döndüğümde içimde tanımlayamadığım bir sıkıntı olurdu. Amcam çok sessizdi. Bazen bana uzun uzun bakardı ama yüzümdeki tebessümle görmezden gelirdim. O ilk haftalarda, geceleri uyurken kapımı kilitlemeye başladım. Nedenini tam bilmiyordum. Belki içgüdü, belki sadece yeni bir ortamın verdiği güvensizlik. Ama içimde bir şey, küçük bir ses beni hep tetikte tutuyordu. Bu şehirde, bu evde hayatımın nasıl değişeceğini o zaman bilmiyordum. Sadece kendi ayaklarımın üstünde durmak, bir şeyleri başarmak istemiştim. Ama bu yol, sandığımdan daha zorlu bir sınavla başlıyordu. İstanbul'a geleli birkaç hafta olmuştu.
Okula alışmaya başlamıştım ama içimdeki huzursuzluk geçmiyordu. Amcamla aynı evde yaşamak başlarda mantıklı görünmüştü. Ancak zaman geçtikçe bazı şeylerin garip olduğunu fark etmeye başladım. Bazen üzerimde gereğinden fazla uzun kalıyordu bakışları. Sanki bana değil de başka bir şeye bakar gibiydi. O anlar geldiğinde içim sıkışırdı ama hemen kendime, o senin amcan, kötü düşünme derdim. Ama zamanla davranışları değişmeye başladı. Küçük şeylerle başladı önce. Odama kapı çalmadan girmeler. Omzuma dokunuşlar. Gecenin geç saatlerinde mutfağa indiğimde sessizce arkamda belirivermesi. İlk başta bunları kafamda büyüttüğümü düşündüm. Ama kalbim, beynimden daha dürüst davranıyordu. Her seferinde hızla çarpıyor, kaçmak istiyordu. Bir gece. Hiç unutmuyorum. Kapımı kilitlemeyi unutmuşum. Gecenin bir yarısı sessizce açıldı kapı. Sanki zaman durmuştu. Gözlerimi kapadım. Nefes bile almadım. Birkaç dakika sonra o kapı kapandı. Ardından ayak sesleri uzaklaştı. Sabah olduğunda hemen annemi aradım. Titreyerek anlattım olanları. Anne, amcam tuhaf davranıyor. Beni izliyor. Odama giriyor. Korkuyorum dedim. Ama annemin sesi sertti. Belgin, ne diyorsun sen? O senin amcan. Ailemizden biri. Yoksa okul zor geldi de bahane mi arıyorsun eve dönmek için? Kala kaldım. Boğazım düğümlendi. O an anneme ulaşamamıştım. İçimdeki yardım çığlığı havada asılı kaldı. O an anladım. Yalnızdım. O günden sonra işler daha kötüye gitmeye başladı. Telefonum bir sabah ortadan kayboldu. Kaybettim sandım. Oysa gerçek çok daha karanlıktı. Dış dünyayla bağlantım kesiliyordu. Sadece okula gitmeme izin veriliyordu. Ama okuldan hemen dönmem şarttı. Arkadaşlarımla buluşmam yasaktı. Eve adımımı attığım anda kapı kilitlenirdi. Bir kafeste gibiydim artık. Ve o kafesin kapısını tutan kendi akrabamdı. Zaman artık sadece okul ve ev arasında sıkışıp kalmıştı. Dışarı çıkmamı istemiyordu amcam. Bu şehir tehlikeli, sen daha küçüksün, başına bir şey gelmesin diyordu. Ama asıl tehlikenin ta kendisi olduğunu anlamıştım. Artık telefonum yoktu. İnternet kısıtlıydı. Kimseyle haberleşemiyordum. Gün geçtikçe daha da yalnızlaşıyordum. Odama kilit taktırdı. Ama anahtar onda kalıyordu.
Okuldan döndüğümde, odanda dinlen diyerek beni oraya kapatıyor. Sonra kapıyı kilitliyordu. Zamanla geceleri yanıma gelmeye başladı. Vücudumda dokunmadık yer bırakmıyordu. Ne kadar karşı çıkmak istesem de elimden bir şey gelmiyordu. Bir esir gibi yaşıyordum. Camdan dışarı bakarken insanların gülüşlerini izliyor. Bazen ağlıyordum sessizce. Kimse duymuyordu. Kimse fark etmiyordu. Sanki görünmez olmuştum. Zihnim sürekli kaçış planları kuruyordu ama bir yol bulamıyordum. Her adımımı kontrol ediyordu. Okula gittiğimde bile gözleri arkamdaydı. Kimseye bir şey demeye cesaretim yoktu. Çünkü beni tehdit etmişti. Eğer bu olanları birine anlatacak olursan sadece sen değil, annen de zarar görür demişti. Ama bir gün amcamın çocukluk arkadaşı Yusuf abi bir akşam bize uğradı. Tanışırken bile gözlerimi yere eğmiştim. O kadar utangaç ve yorgundum ki. Ama o, bakışlarıyla sanki içimden geçenleri okumaya çalışıyordu. Birkaç saat oturdular. Sonra gitti. Ama birkaç gün sonra Yusuf abi tekrar geldi. Amcam markete çıktığında benimle konuşmak istedi. Belgin, sana garip bir soru soracağım. Lütfen dürüst cevap ver. İyi misin burada? Gözlerim doldu. İlk defa biri gerçekten hissettiklerimi sormuştu. Hayır, iyi değilim diyebildim sadece. Gözümden yaş süzülmeden duramadım. O an ne söylediysem, artık içimde ne biriktiyse, hepsi ağzımdan döküldü. Yusuf abi şok olmuş gibiydi ama sakinliğini korudu. Korkma. Artık yalnız değilsin, dedi bana. Ve sonra sessizce çıktı evden. O gece ilk kez bir umutla uyudum. Uyandığımda ne olacağını bilmiyordum. Ama bir şeylerin değişeceğini hissediyordum. Yusuf abi o gün evden çıktıktan sonra kalbim hem umutla hem de korkuyla çarpıyordu. Ya hiçbir şey yapmazsa? Ya amcama anlatırsa konuştuklarımızı? Ya başıma daha kötü şeyler gelirse? Bu sorular beynimde dönüp duruyordu. Ama içimde küçücük bir inanç kıvılcımı da yanıyordu. Artık. Belki. Sadece belki. Biri gerçekten inanmıştı bana. 2 gün geçti. Amcam her zamanki gibi davranıyordu ama sinirliydi. İçinde bir huzursuzluk var gibiydi. Sanki bir şeylerin yaklaştığını hissediyordu. O gün öğleden sonra zil çaldı. Kapıyı açtığında içeri iki polis girdi. Ben o sırada odadaydım. Ayak seslerini duydum önce. Sonra amcamın sinirli sesi. Ne oluyor memur bey?
Ve hemen ardından kararlı bir ses. Evde Belgin adlı genç kız var mı? Kapım açıldı. Karşımda iki yabancı ama kararlı göz gördüm. Gözlerime baktılar. Bir şey dememe bile gerek kalmadı. Gözlerim anlatıyordu her şeyi. Polislerden biri, "Artık güvendesin," dedi. An dizlerimin bağı çözüldü. Sanki aylarca tuttuğum nefesi bırakıyordum. Ağladım. Sessiz, uzun bir ağlamaydı bu. Korkudan değil, bittiği için. Artık yalnız olmadığım için. Beni karakola götürdüler. Yusuf abi oradaydı. Gözleri doluydu ama güçlü duruyordu. Ona teşekkür edecek kelime bulamıyordum. Sadece sarıldım. Sessizce. Annem de çağrıldı. Geldiğinde olanları duyunca yüzü bembeyaz oldu. İlk başta hala inanmak istemedi. Sonra yavaş yavaş kabullendi gerçeği. Gözleri doldu. Ama benim için geç kalan gözyaşlarıydı onlar. Amcam gözaltına alındı. Hiçbir şey söylemedi. Göz göze bile gelmedi benimle. Ama artık önemi yoktu. Birkaç gün içinde teyzem bana ulaştı. Telefon açtı. "Belgin, seni yanıma alacağım. Artık yalnız değilsin. Hayatın yeni başlıyor." O an içimde güneş doğdu. Sanki yavaş ama sıcak bir sabah gibi. Teyzemin evine taşındıktan sonra dünyam yavaşça ama kararlı bir şekilde değişmeye başladı. İlk başlarda her şey bana yabancıydı. Yeni bir şehir, yeni bir hayat. Teyzem bana sadece fiziksel değil, duygusal olarak da kucak açtı. Onun yanında huzur buluyordum. Her gün birlikte yürüyüşe çıkıyor, sohbet ediyor. Bazen eski fotoğraflara bakıp gülüyoruz. Kendimi bir kaybolmuş ruh gibi hissediyordum. Ama teyzemle bir arada olmak, yavaşça kaybolan parçamı tekrar bulmamı sağlıyordu. Bir süre sonra okula devam etmeye başladım. Zihnimde hala o karanlık günler vardı. Ama onlardan uzaklaşmak için yeni bir başlangıç yapmaya kararlıydım. Yavaş yavaş eski halime döndüm. Ya da en azından eskisi gibi normal bir hayat sürmeye başladım. Artık korkmadan dışarı çıkabiliyor. İnsanlar arasında rahatça yürüyebiliyordum.
Bir gün, birkaç ay sonra, tesadüfen bir kafede tanıştığım biriyle hayatımda önemli bir dönüm noktası yaşadım. O adam, Volkan, çok farklıydı. Gözlerinde öyle bir samimiyet vardı ki, hemen hissetmiştim. O da geçmişinde ağır yükler taşıyan biriydi ama her şeye rağmen her günün tadını çıkarmaya çalışan biriydi. Bizim hikayemiz belki de o yüzden başlamıştı. Zamanla birbirimize daha yakınlaştık. İlk başta sadece arkadaş olduk ama sonra aramızdaki bağ derinleşti. Güven, saygı ve sevgi her şeyden önce geliyordu. İçindeki acıyı, geçmişin karanlıklarını aşmaya çalışan biriydi. Birbirimize iyileşme şansı vermiştik. Bir gün, Volkan bana evlenme teklif etti. O an gerçekten birinin hayatımı yeniden sevgiyle doldurabileceğini düşünmeye başlamıştım. Teklifini kabul ettim. O günden sonra hayatımda aşk ve huzur bir arada büyüdü. Ve o gün geldi. O masumiyetle gözlerimi açtım. Artık kendimle barışık, geçmişimle yüzleşmiş ve yeni bir aile kurmuş bir kadındım. Zor günlerimi geride bırakıp özgürlüğü ve sevgiyi bulmuştum. Geriye dönüp bakmak istemiyorum ama öğrenmekten de vazgeçmedim. Hayatımda zorluklar hep olacak ama artık onlarla başa çıkabilecek gücüm olduğunu biliyorum. Geleceğim parlak, umutlu ve sevgiyle dolu.